Merhaba kızlar. Yeni ev mi yapmaya karar verdiniz? Harika bir fikir. Burası herkese kesinlikle uygun olacak. Herkese mi? Emin misiniz? Burası berbat. Ah, aklıma bir fikir geldi. Şimdi daha fazla Lego alacağım ve harika bir güzel bir ev yapacağım. Tamamdır. İşte siparişim burada. Süper. Vay canına, ne kadar çok güzel Lego var. Şimdi kendime en güzel evi yapacağım. Eskiden olduğundan bile daha iyi. Buraya birkaç tane ve buraya koyacağım. Harika oldu. Ve çatı da yeşil olacak. Hazır. Burada yaşayacağıma çok sevindim. Param yok Lego için ama bu kutular tam da gereken olacak. Bant benim en iyi arkadaşımdır. Şimdi harika bir ev yapacağım. Tamamdır. Birkaç tane kutuyu yapıştıracağım. Mükemmel, baksanıza çok iyi görünüyor. Ve kırtasiye bıçağıyla pencereleri açacağım. Ve burada da. Vay canına komşum, nasıl da tatlı evin oldu. Aman tanrım, ne kadar basitler ya. Acilen ben spa'ya gitmem gerekiyor. Ben güzel bir ev sipariş etmeliyim. Veya bir kale. Evet, bunu istiyorum. Tam gereken. Ay, işte kaleni getirdiler. Bu taraftan, bu taraftan buradayım. Vay canına. Bu ne böyle? Evet, bu benim kalem. Prenses her zaman kalelere layıktır. Ne kadar güzel. Pekala kızlar, izleyebilirsiniz ama dokunmayın. Ah, iyi bir şey, baksanıza. Müthiş. İşte bunu anlıyorum. Gerçek ev budur, anladınız mı? Çevremizde Sandy adında ultra zengin bir kız ortaya çıktı. Kendine şık bir beyaz kale aldı. Aha, bir dakika, burada ilginç şeyler var. İyi günler, benim adım Maxine. Hey, gidin buradan, siz kimsiniz? Benim bölgemi çekemezsiniz. Aa, kamerayı bana ver. Aha tanrım, durun, dokunmayın. İşte gidin buradan. Geldiler burada, ezdiler çimenleri. Korkunç, bıktım bu gazetelerciden. Ay, evim kaleye benzemiyor. Çok basit ya. Tamam, sorun değil. Aklıma bir fikir geldi. Evim kartondan yapılmış. Bu yüzden onu istediğim gibi boyayabilirim. Baksanıza, malzemelere ihtiyacım yok. Her şeyi tek bir işaretçiyle tasvir edebilirim. Baksana ne kadar güzel oldu. Evet, gerçekten de havalı. Bu arada çok akıllı bir fikir düşündün. Ben de bir şekilde evimi yenilemek istiyorum. Tam da led şeridim var burada. Şimdi evin her tarafına yapıştıracağım. Vay canına, ne kadar tatlı oldu. Bunu hemen TikTok'a paylaşmalıyım. Aboneler baksanıza, takipçiler nasıl buldunuz evimi? İşte benim yeni arkadaşım Britney burada yaşıyor. Burada yeni bir komşum bu Kate.
Ah, bu salak kameralar yine. Makyajımı tazelemeliyim. Aa, tabii ya, makyaj. Kendimi boyamayı çok seviyorum. Neden evimi boyamıyorum onlarla? Büyük annem de söylüyordu ki kendi ellerimle bir şey yapamıyorum. Ama aslında bir tane kale boyadım kendi ellerimle. Ah, çok iyi. Vay canına, bunlar çok iştah açıcı görünüyor. Acaba yiyebilir miyim? Sen ne yapıyorsun? Çalıyor musun? Çılgın. Polis yardım edin. Ah, acilen yardım edin bana. Ne? Nerede? Yakalayacağım. Dur, eller yukarı. Hey hırsız. Pekala, evin etrafına bir çit koyacağım. Yoksa burada geziyorlar. Gördün mü? Buradan geçemezsin artık. Gördün mü? Ah, hiç de istemiyordum zaten. Sende hala yenilebilir bir şey yok bu arada. Şimdi kendime bir çit yapacağım ve o daha güzel olacak seninkinden, anladın mı? <laughs> Ne güzel oldu. Vay canına, kıskan beni. Aa, Kate de çit yapıyor. Harika bir fikir. Evet, işte bundan, bu tüplerden güzel rengarenk çit yapacağım. Evim gibi resmen. Ha, merhaba komşu. Vay canına. Ne yapıyorsun sen de orada? Ben de dinleniyorum ve nasıl çalıştıklarını izliyorum. Ah, dikkatli olun. Bu çok pahalı bir ağaç, biliyor musunuz? Ah, aslında hepiniz defolun. Yalnız kalmak istiyorum. Ah, nasıl da güzel bir kalem var. Sizinki gibi değil. Biz de şimdi mükemmel bir bahçe yapacağız, anladın mı? Tamamdır. Buraya rengarenk M&M's'ten bir yol yapacağım. Ah, burada da bu makine olacak tatlılarla. Lezzetli gazoz. İyi ki burada küçük leziz şeyler var. Böylece burada fanlar olacak sıcak olması için. Ben de kendime bahçe için eğlenceli şeyler yapacağım. İşte testereye ve ağaca ihtiyacım olacak. Bundan güzel bir yol çıkacak, baksanıza. Burada da çiçekler olacak ve burada sandalyem. Çok iyi, kendim yaptım. <gasps> Ne? Evet, aynen böyle topları havuza yükleyin. Harika, teşekkürler. Rengarenk toplarla dolu bir havuzum var. Britney, buraya gel. Aa, bu çok iyi, harika bir şey. Kate, harika, çok daha iyi bir fikir. Sen de bizimle eğlen gel. <laughs> Daha neler hayatında olmaz. Kalem dışarıdan çok iyi görünüyor ama içi biraz boş. Ah, örümcek ağı bile var, korkunç. Şimdi bu konuda acilen bir şeyler yapmalıyız. Halıyı seçtik. Aa, beyaz ve yumuşacık yastıklar. Bu ne böyle? Bu olsun. Bu posterde daha güzelim. Oh, bunu bitirdim. Küçük bir şey kaldı. Yıldızlar, lamba, resim. Aa, ve para tabii ki. Burada böyle aynalı bir köşe olacak ve yastıklar. İşi kabul edin hanımefendi.
Vay canına, bu mükemmel oda benim gibi bir prenses için. Ah, mükemmel oldu. Bayıldım paralara atmayı, çok neşelendiriyor beni. Kendi evimde de eğlenceli bir şeyler yapmalıyız. Birkaç led gece lambası açacağım. Evet, bu güzel disko topu. Ve havalı ışık ekleyeceğiz. Harika. Biraz yumuşak peluş oyuncaklarım. Ve burada da sevdiğim figürler. Hazır, uyuyabiliriz. Nasıl da güzel yapmış Kate odasını. Ben de öyle bir şey istiyorum. Şimdi çöpte ilginç bir şeyler bulabilirim. Vay canına. Bu benim çöplerim. Hey, bunu bana ver. Bu benim donat. Onu ilk buldum. Bu da kim böyle? Gidiyorum. Buradaysa dikkatlice geçmeliyim. Büyük anneyi uyatmamalıyım. Gel benimle kedicik. Burada yaşayacaksın artık tatlım benim. Ay, ne kadar da güzel evim oldu. Baksanıza benim resimlerim var ve el işlerim. Hey, bu da ne böyle? Ya beni nasıl buldunuz? Aa, durun bir dakika, her şeyi açıklayabilirim. Aa, hadi biraz konuşalım. Lütfen sadece bir dil bulalım. Ve keyfimi eğlenceli alışveriş kaldırabilir. Britney, nereye koşuyorsun? Dur, beni kırdın. Aman tanrım. Kızlar orada ne yapıyor acaba? Ha, bu taraftan bakmalıyım, daha iyi. Top mu oynuyorlar? Sıkıcı. Ama ben de istiyorum. Beni de çağırmalılar. Neyse, şimdi görürler. Keyiflerini biraz bozalım. Sadece biraz güneş ışığına ve büyütece ihtiyacım var. Bu kadar kolay. Britney'nin evini yakabildim. Bu ne koku böyle? Ay, hayır evim. Kate, bir şeyler yap. Lütfen yardım et bana. İtfaiyeciyi çağırın. Evim yanıyor. Şimdi ise biraz yardım etmeliyim Kate'in evine de. Şimdi onu paramparça yapacağım. Aa, belki kendimi söndürebiliriz ateşi. Bu neydi böyle? Kim yaptı? Evimi mahvettiniz. Olamaz. Yeter, durun. Sandy'yi nasıl çağırmamanızı bileceksiniz. Kate, evinin için çok üzgünüm ama burada ateş var. Baksana yangın, evin gitti. Ben şimdi nerede yaşayacağım? Sandy, bunu sen mi yaptın? Ne? Ben mi? <laughs> Evet, ben yaptım. Görürsün sen, işim bitti. Hazır mısın Kate? Harika, görürsün sen şimdi. Basıyoruz kaleyi. Ha, bu bizim evimizi kırdın, biz de seninkini kıracağız. Sizi parayla öldüreceğim, boğacağım sizi. Alın bakalım.
Hey, paralar nerede? Ay! Al bakalım evim için, anladın mı? Tamam, seni Dior pudrasıyla kör edeceğim. Aldın mı darbeyi? Sevmedin mi? Ha, bu lüksü görmeye alışkın değilsin sadece. Ay! Bunun cevabını vereceksin. O kadar kolay pes etmeyeceğiz. Al bakalım. Mükemmel bir darbe Britney'den. Yine mi sen? Görürsen kendimi savunacağım. Titanyum gövdemi delemeyeceksin. Ay, yapabildin mi? Aa, tamam, dur, ben silahsızım. Nereye kaçacaksın şimdi? Aha, bu ne böyle? Aha, bu yardım. Beni almaya geldiler. Güle güle zavallı şey. Bekle, seninle henüz işim bitmedi. Ya uçtu gitti. Britney, hadi üzülme. Baksana ne var bende. Şimdi onu atabiliriz. Hadi ver. Şimdi ben çok iyi nişancıyım. Görür o. Ay, iyi ki uçabildim. Ay, bu ne böyle? Ah, hayır, gidiyorum. Al bakalım, başardı. Hadi çak. Şimdi bu kaleyi Kate ve Britney haklı olarak alıyorlar. Neredeyim ben? Bu ne böyle? Çöplük mü burası? Merhaba tatlım, tanışalım mı? Hey, herkese merhaba. Ben su perisiyim. İşte arkadaşım geldi. Herkese merhaba, ben ateş perisiyim. İşte Kate. Ben havayı yönetiyorum. Beni unuttunuz mu? Ben Mary'im. Ben yerin gücüyüm. Ah, ne kadar mükemmel bir pasta. Gerçekten çok güzel. Ve havalı. Tadına bakmak istiyorum. Bu parçanı alacağım. Kate, havanın gücü. Ne kadar mükemmel kokuyor. Bulut gibi. Bende yanardağ bir pasta var. Eksik olan tek şey biraz ateş ve lav. Emma, ateşin gücü. Ay, inanılmaz bir tat. Benim de parçam deniz ve kumsalla. Ama onu böyle kuru kuru yiyemem. İşte farklı bir konu. Mandy, suyun gücü. Harika. Şimdi pastayı da deneyebiliriz. Vay canına, ama çiçek açarlarsa bu çiçekler daha güzel olurlar.
Wow.
Vay canına, işte tamamen farklı bir konu. Mary, toprağın gücü. Çiçekli bir pasta tatsız olamaz. Herkes doyduysa hadi oynayalım. Aha, bu da kim? Parıltı mı? Vay canına, bu bizim eski arkadaşımız Pikachu ve kızlarımıza hediye getirdi. Sizin için Pokeball getirdim. Herkesin içinde Pokemon yaşıyor. Ah, ne kadar ilginç bir hediye. Acaba kime hangi Pokemon geldi? Hadi gidip öğrenelim. Aha, bu garip bir hediye. Aha, bunu nasıl kullanacağım? Bu topun içine nasıl birisi oturabilir? Saçma bir şey.
Biri beni mi çağırdı? Pokemon Jigglypuff. Peki ben şimdi kime aitim? Ah ne? Ah, merhaba, ben Emma'yım. Seni yanlışlıkla çağırdım. Ah, merhaba Emma. Sana bir hediyem var. Baksana şarkıma. Aa, ne kadar güzel şarkı söylüyorsun. Ah, uykum geldi. Peki nasıl buldun? Aha, nerede alkışlar? Aha, uyuya mı kaldın cidden mi? Aha, bu şarkıcıya ve hediyeme tamamen saygısızlık. Şimdi görürsün. Nasıl uyuyacağını bileceksin. Ha, şimdi sana güzel bir şeyler çizeceğim. Ne kadar eğlenceli. Benim için hangi Pokemon var acaba? Şimdi öğreneceğim. Aa, işte buradayım. Psyduck Pokemon'u. Merhaba, ben Psyduck'ım. Vay canına, ne kadar tatlısın. Gel buraya, bu yanaklara baksana. Ay bu buruna bak. Ay tatlı bir şey. Psyduck, Psyduck. Keşke bunu yapmasaydın. Şimdi başım uzun süre ağrıyacak. Aa, neler oluyor? Eşyalarım neden odanın etrafında uçuruyor? Psyduck, şimdi bana vuracaksın. Ay. Aa, ben biraz uyusam iyi olur. Kahretsin, bu topu nasıl açacağım anlamıyorum. Tamam, böyle atacağım işte. Vay canına, işe yaradı. Aa, kim geldi? Pokemon Meowth. Vay canına, ne kadar tatlı. Seni okşayabilir miyim? O benim yumuşacık tüylerimi mi? Hayır, olamaz. Ben seni okşayacağım. Aman tanrım. Ne yaptın? Tırnaklarına baksana, beni çizdin. Beni okşamalarını sevmiyorum. Acaba bende ne var? Bu hangi Pokemon'u aldım? Ne yapmalıydım? Pokemon, hadi seni seçiyorum. Vay canına, ne kadar şimşek var. Pokemon Beedrill. Merhaba, ben bir Pokemon Beedrill'im. Vay canına, sen ne yapabiliyorsun? Merhaba. Ben Kate'im, rüzgarın perisiyim. O zaman sana göstereceğim şimdi ne yapacağımı. Nereye gidiyorsun? Kaçma. Seni birkaç kez böyle iğleneceğim. Ah, hiç de acıtmayacak. Ah, yeter yeter. Bir kömür, iki kömür, üç kömür. Ay, ne kokuyor böyle? Ah, bir şeyler yanıyor. Ne yanıyor tam olarak? Ah, bekleyin bir dakika. Bu benden gelen bir ateş. Mantıklı, ben ateşin perisiyim. Ama buna alışkın değilim. Ah, neyse ki panik yapmamalıyım.
Of, tamamdır. Böylesi çok daha iyi. Aa, yüzüme ne oldu? Ah, iyi ki yıkanıyor. İşte farklı bir konu. Ha, bu da ne böyle? Jigglypuff, evime ne getirdin? Sana harika bir şey getirdim. Şarkım daha yüksek sesli olursa uyumayacaksın. Hayır, bir daha böyle bir şey tekrarlanmayacak. Şarkına ihtiyacım yok. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Şimdi müzik şovun daha ilginç olacak. Şimdi biraz ateş ekleyelim ve sadece şarkı değil dans edeceksin. Aa, anneciğim çok sıcak. Ay, yanıyorum. Şimdi yakacağım kendimi. Emma, bu senin işin mi? Sen de beni boyamıştın ama. Şimdi ise evine gidiyorsun, Pokeball'un içine. Bana öyle geliyor ki biraz dinlenmek istiyorsun. Ah Miyav, ne yapıyorsun sen? Ah, odam değil, bir karmaşık resmen. Yeter bu topları fırlattın. Ah, kıpırdama, buna cesaret edemezsin. Bu benim en sevdiğim balık, dur. Ah, beni kaşısan iyi olur ama akvaryuma dokunma. Miyav. Oh, ben iyi kediciyim değil mi? Sen çok çok kötü bir kedisin. Ah, benim bir fikrim var. Belki eve gitmek istersin. Hayır. Aa, hayır mı? Ama gitmelisin. Güç kullanacağım. Madem sen kendin görgü kurallarını kullanmıyorsan o zaman bunu su yardımıyla yapacağım. Buraya gel Mia. Sana ıslak suyu göstereceğim. Aa, hayır, dur yapma, kes. Eve gitmek istiyorum. Rahat bırak beni Mandy. Tamamdır, anlaştık o zaman. Pokemon Ball'una geri dön. İşte burada. Güle güle Mia. Harika, onu bir daha asla serbest bırakmayacağım. Bedril, bir daha bana acımanla sokmayacaksın değil mi? Bal lezzetlidir ama burada sokulmak daha eğlencelidir. Henüz bilmiyorum. Ay, işler kötüye gidiyor. Aynen, Pokemon Ball. Onu eve gönderebiliriz. Tek yapmam gereken onu almak. Sanırım anlamadın. Eve gitmek istemiyorum. Burada kalacağım. Ah, hayır, sen anlamadın arkadaşım. Bu benim evim. Ve beni asla bir daha sokmayacaksın. Rüzgarın gücü var ve onu şimdi hissedeceksin. Aa, geç şunu. Şimdi tüm kanatlarımı mahvedeceksin. Ay. Ah, hayır, benim sokmam artık keskin değiller. Aynen, evine gitme zamanı. Evet, bana öyle bakma. Güle güle Bedril. Umarım bir daha görüşmeyeceğiz. Nihayet sessizlik ve huzur.
Aa, hayır, bir şeyler bulmam gerekiyor. Psyduck evimi mahvedecek. Pekala, bunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Psyduck dayan. Şimdi seni yakalayacağım. Buraya gel. İşte böyle çok daha iyi. Psyduck. Şimdi gitme zamanı. Güle güle. Ah, bu tatlıyı özleyeceğim. Ama hayır, çok da değil. Kızlar ne oldu? Pikachu hediyelerinden ne haber? Havalı mı? Hayır. Hediyelerim burada. Hey arkadaşlarım, hiç sevmediniz hediyelerimi. Aa, koşmalıyım. Barbie'mi taramalıyım. Şimdi sana çay getireceğim canım. Harika, çay içeceğiz. Aa, abim geldi sanki. Sen orada ne yapıyorsun? Ah, merhaba kardeşim. Barbie ile biraz oynamaya karar verdim. Senin için sorun değil, değil mi? Biraz kirlenmiş ama. Quentin, bebeğimi mahvettin. Barbie'm tamamen üzgün. Ne yaptın sen? Oh, gerçekten korkunç bir şey yapmadım. Bunu nasıl düzelteceğim peki? Ah, tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Barbie'mi geliştirebilirim. Her şeyi hazırladık. Öncelikle bu korkunç elbiseyi kesip atacağız. İşte böyle. Şimdi cımbızla vücudundaki tüm çöpleri çıkartmaları ve sakızları çıkarmamız gerekiyor. Şimdi fırça burada baş edemez ama matkap işe yarayabilir. Fırçayı matkapa güzelce yerleştiriyoruz ve bebeğe biraz macun uyguluyoruz ve iyice parlatıyoruz. Tamamdır. Geriye tüm köpüğü silmek kaldı. Aa, bunu hiç beklemiyordum. Yüzünü sildim. Aa, bunu kalemle düzeltebilirim. Şimdi yeni bir yüz çizeceğim. Eskisinden bile daha iyi olacak. İşte böyle harika bir şey oldu. Gülümsemesini tekrar gördüğüme sevindim Barbie. Şimdi sen burada dinlen. Ben de şimdi senin için banyo hazırlayacağım. Böylece yıkanacaksın. Biraz boya ve tuz zarar vermez. Karıştırıyoruz iyice. Biraz daha ekleyelim. Şimdi rahat rahat uzanıp dinlenebilirsin canım. Yüzünden memnun olduğunu görebiliyorum ve bu benim için çok önemli. Sophie, sen burada ne arıyorsun? Vay canına, banyodaki Barbie mi? <laughs> Komik şey. Sanki banyo prosedürlerinde bir şeyler eksik. Tabii ki köpük. O yüzden biraz karbonat ekledik. Harika köpük var şimdi. Benim küçük Barbie'm nerede şimdi? Sanırım onu buldum. Umarım yıkanmayı başarmıştır. Ay işte şu anda çiçek gibi kokan sevgili Barbie'm var. Yine parlıyorsun. Sen benim en sevdiğim oyuncağımsın. Ah, ama burada kesinlikle saçlarının düzeltilmesi gerekiyor. Sophie şimdi her şeyi yapacak. Güzellik salonuna otur. Burada senin güzel saçlarını tamir edeceğiz.
Saçlarımızı biraz kuruttuk. <laughs> Barbie sen çok komiksin. Saçlarını kurutuldu ve şimdi güzel bir şekillendirme yapmamız gerekiyor. Bu benim kuaförüm ve şimdi mükemmel olacaksın. Harika. Nasıl olmuş? Sevdin mi? Ah, kahretsin. Hadi ama başka bir şey deneyelim o zaman. Biraz daha çalışalım. Oh, hayır. Görünüşe göre daha da kötü oldu. Olamaz. Affedersin Barbie. Bunu düzelteceğim gerçekten. Anneciğim Barbie sen kendine hiç benzemiyorsun. Bu saç modeli kesinlikle berbat. Değiştirmemiz gerekiyor. Hadi her şeyi kesip yeniden yapalım. Yeni saçlar yapacağım. Endişelenme. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ay, korkma korkma. Baksana elinde ne var. Tamamdır. Yapalım bunu. Artık kelsin. Ama bunu düzeltebilirim. Çünkü yeni saçları getirdim. Ağlama, korkma. Şimdi onları yapıştıracağız. Vay be Barbie. Bu saç rengi sana çok yakışıyor kız. Şimdi sana güzel örgüler örebilirim. Tamamdır. Biraz daha. Ve sonunda hazır. Barbie artık çok güzelsin. Şoktayım resmen. Yeni saçlar çok iyi olmuş. Hoşuna gitti mi? Yaşasın. O zaman değişmeye devam edelim. Ve kesinlikle senin görünüşünle başlamalısın. Burada her şeyi değiştirmeliyiz. Ha, hayır, bu elbise hiç de güzel olmamış. Bakalım senin için elinde ne var? Bu elbiseyi nasıl buldun? Ne dersin? Sevmedin mi? Hey Quentin! Ben bir giyim tasarımcısı olmak istiyorum. Çok iyiyim değil mi? Quentin bugün çok zararlı. Her şeyimi mahvediyor. Kesinlikle kendime ait ve özgün bir şey bulmam gerekiyor. İşte benim harika fikrim. Elimde bir balon var ve makas var. Şimdi ise güzel bir elbise kesebilirim. Hazır. Çok yakıştı sana. Ama hala biraz balon kaldı. O yüzden ondan bir şeyler yapabilirim. Mükemmel süsler hazır. Harika. Şimdi elbiseni biraz daha güzelleştireceğiz. Harika çıkıyor. Aa, duvarında bir resim var. Ve onunla ne yapacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var şimdi. Barbie'nin henüz mükemmel parlak ayakkabıları yok. Ama şimdi olacak. Harika.
Mükemmel parlayan ayakkabıların hazır. Kuyruk da ekledik. Şimdi ise birkaç tane mücevher takacağız üzerine. Kol bağı ve saçları tokalarla süsledik. Çok iyi oldu. Ha, perideki gibi kanatlar da olmalı tabii ya. Kesinlikle. İmajını mükemmel bir şekilde tamamlayacak sevgili Barbie'm. Vay be, sen gerçek bir peri oldun. Ama sanırım bir şey eksik. Bir şey unuttum. Tabii. Senin için güzel bir makyaj yapmam gerekiyor. Burada bir sürü boyam var. Baksana şunlara. Bence bu pembe farlar tam gereken olacak. Fırçayı aldık. Ve gözlerini boyuyoruz. Vay canına, harika görünüyor. Belki de biraz parıltı eklemek gerekiyor. Mükemmel oldu. Şimdi ise yemyeşil kalın kirpikler yapıştıralım. Güzel Barbie hazır. Tamam, biraz küpe. Şimdi sana manikür yapacağız. Ah, keşke uzun tırnakları olsaydı. Ama bunu kesinlikle yapabilirim. Vay canına, bu harika.
Bunu ödünç alacağım.
Şimdi onları biraz kesmemiz ve boyamamız gerekiyor. Göz alıcı pembe kesinlikle sana yakışacak. Vay canına. Gerçekten bir güzellik oldu. Eskisinden bile daha iyi. Sana söz vermiştim öyle olacağına. Ah vay be, bu ne böyle? Anneciğim, bu da kim? Ah, Quentin. Ah, tırnakları muhteşem görünüyor. Beni korkuttun. Baksana buna.
Aferin sana.
Hadi Barbie'nin video için nasıl dönüşebildiğini görelim. Kirli ve berbat Barbie'den muhteşem bir peri oldu. Kanatlarını çok sevdim. Ben gerçekten harikayım.
Bana bir fikir geldi. Hadi biraz bir şey ekleyelim. Hadi.
Hayır, dokunma ona. Al, oyuncak bebeğinle oyna.
Oh, bu ne böyle? Oyuncak çocuk mu? Aa, aslında fena bir fikir değil. Sana çay partisine geldim. Barbie, çok güzelsin.
Bu oyunları çok severim Quentin.